Arkadaşlar, Osmancık Tarz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız ama nasıl? Evet, bugün troll savaşları yapacağız. Gördüğünüz gibi askerlerimden de belli oluyor. Sadece savunma yapacağız. Adamları delirtmeye çalışacağız. Bakalım. 2000 paraya bunu açabilirim çünkü bende yok. O yetmiyor, boşver. Bakalım, belki sandıklardan para toplayıp açarız. Şimdi şuraları da bir silelim. Gözümü şey yapıyorlar, alıyorlar falan. Bu bedava chestlerden başlayalım. 41 altın geç. Oha, 5 tane de veriyor. Ender kart iyi. Mini Pekka. Bakalım o ne çıkacak. 4 para. Şövalyeye seviye geldi 5 tane ve Ender kart, yine Ender kart, mini Pekka oldu. Bu şeyi de açalım. Sandığı da açalım. Elmas sandığı. 36 para. Bombacı ve Ender kart, bomba kulesi çıktı. Şurada gördüğünüz gibi taç sandığı 9 tanemiz var. 10.'yu alamadık. İsterseniz bunu açalım mı, açmayalım mı? Bence açmayalım. Bakalım, belki bir kule alırız falan. Başlayalım bakalım. Bu troll savaşlarda neler yapacağız. Çok merak ediyorum. Bol şans. Şimdi öncelikle neyi koyalım? Öncelikle bunu koyayım çünkü az iksir harcıyor. Sonra şunu koyacağım. Yok, şunu koymayayım. Bunu koyayım. Goblin atsın çünkü. Aha. Lan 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 lan, şunu koy hızlı. Tamam. Şu hepsini alır şimdi. Tamam, alıyor galiba. Evet, aldı. Çok fena canımız gitti ama aldı yani sonuçta. Dur, gizli Tesla'yı koyalım. Gizli Tesla alır onu şimdi. Ve aldık, tamam. Güzel savunuyoruz. Adam delirir şimdi zaten otomatikman. Çünkü gördüğünüz gibi sürekli savunma yapıyorum. Adam bir yere kadar saldırabilir. Çünkü o saldırdıkça iksir azalacak ve ben koruyucu koyarak savunma yapacağım. Şu Cehennem Kulesi'ni de koyup biraz daha delirtelim onu. Tamam. Öldü. Sonra bu topu koyacağım. Şöyle koyalım da onu. Bu tarafı biraz kurmaya alalım. Biraz bir gülelim adama. Bakalım. Şimdi o tarafta sadece şey var. Bunu koymam lazım. Şunu şu tarafa biraz yakın koyacağım. Tamam. Şimdi bakalım, mini Pekka'sını kolayca alırız. Çünkü <laughs> bana yetişmeden ölür. O az, o bir taraf boş kaldı. Gizli Tesla'yı koyalım. Burada da Tesla sadece garip.
Tamam. Şimdi o da orada bomba atar. Halloldu. Şimdi biraz risk almak zorundayız. Tamam, çok kötü oldu bu. İskeleti oraya atalım. Çünkü yukarı varan bir şeyimiz yok. Cehennem kulesinin gelmesi için yaptım. Aa, kötü oldu. O gider oradan lan. Şimdi neyi koyalım? Eksiği koymak istiyorum. Eksiği koyacağım. Sonra gizli Tesla buraya. Tamam. Top koyalım buraya. Gizli test şeyimiz gitti lan. Eksiğimiz kötü oldu. Şunu da şuraya koyalım. Bir daha gülelim. Şunu da buraya koyalım. Evet, adam delirdi. Hayır lan, hayır, olmadı o. Ve alamadı. Güzel. Çok güzel. 30 saniyede yine atması biraz zor ama atabilir. O yüzden biraz riskli. Bu tarafı korumaya alalım. Bildirim geldi, kusura bakmayın. Şu tarafı biraz daha koruyalım. Onu alırsa kötü olur ama fazla da umurumda değil. Çünkü biz adamı trollemeye çalışıyoruz burada. Yani kaybetsek de önemli değil. Kaybettik, evet. Önemli değil ya. Tamam, tebrik edelim, ne yapalım. Güzel aldı. Ama kurtarabilirdik. Çok az kalmıştı. Yani son saniyelerde gitti kulemiz. Şansı vardı. O bombası olmasaydı yenilmezdik. Bir kez daha oynayalım. Bu sefer askerlerimizi değiştirelim. İstiyorum şeyi alayım. Gördüğünüz gibi bayağı bir kart açtım. Çok kartım var. Açılmadık kartım daha az. Gördüğünüz gibi oyun sanki bana inat iksir vermiyor. Gördüğünüz gibi büyülerimin hiçbiri açık değil. Ne dondurma, ne öfke, ne yıldırım. Hiçbiri. Vermedi vermedi, bilmiyorum daha ne yapacağız. Şimdi bizim kule patlatmamız lazım. Barbar şeyini çıkarıp bunu koyacağım. Bunu belki kulesini patlatırız falan diye aldım. Çünkü biraz da saldırı yapalım. Değişiklik de olur. Bakalım nelerle karşılaşacağız bu sefer. Bekliyoruz. Bakalım birini bulsun. Tamam, buldu. Bol şans diyelim. 6. seviye. 5 olay değildi. Şimdi neyle başlayalım? Tamam, teşekkür etti. Şimdi bu mezarlığı mı koysak ilk? Mezarlık 3 tane istiyor. Bunu koyalım önce o zaman. Sonra şunu koyalım. Sonra bekleyelim biraz iksir dolsun. Tamam, güzel. Sonra bunu koyalım. Cehennem Kulesi. Orada dövüşürken Cehennem Kulesi okçu, o da oradan vuruyor. Tamam, çok güzel. Önemli değil, gitsin. Fazla bir etkisi olmadı zaten. Tamam, şimdi buraya Pekka'ya attı. Biz de bunu atalım. Tamam, Pekka'yı da alıyoruz orada. Öfke attı. Gerizekalı. Bir işe yaramadı. Buraya bunu koyalım. Gizli Tesla'yı. Hep gizli diyoruz. Şuraya iskeleti koyalım.
İskeletle de saldırı yapalım, delirtelim onu. Barbar attı, kötü yaptı, gerizekalılık yaptı. Çünkü zaten burada bomba var. Bomba alan etkisi yaptığı için hepsinin canı birden gidip hepsi öldü. O yüzden güzel. Şimdi bombayı da buraya koyalım. Savunmamızı güçlendirdikten sonra o bombadan bir tane atıp işini bitiririm. Gerizekalı, bu bomba atsa zaten hepsi birden ölür. Yani bu kadar da olunmaz cahil. Buraya bir gene şey koyalım. Cehennem kulesini. Cehennem kulesi alır onu. Çok rahat aldı. Sonra bu bombayı koyup bir gülüş atalım. Ha ha, işte böyle alırız aklını. Sinirini bozmaya başladık. Tamam, önemli değil. Halen biz öndeyiz. Neden diyecek olursanız iki savunmam var. Tamam, bunu koyalım. Yine gülelim. Size Tesla'dan o okçu kulem aldı onu zaten. Şimdi bekleyeyim, bir bomba atayım ona. Belki de X yayı koyayım. Bilmiyorum. Bir şeyler yapacağım. Kendisi saldırmıyor. Biz... Tamam. Onu attı. Buraya X yayı koyabilirim aslında. Koymayı deneyeceğim. Sonra şu bombayı atacağım. Tamam. Tamam, X yay vurar şimdi onlara. Tamam, güzel. Buraya da bunu koyalım. Hadi cehennem kulesi, hadi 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 ya. Ya olmadı ya, kötü oldu gitti o. Tamam, bunu koyalım. Sonra şunu koyalım. Neye sevindiyse adam. Bir daha gülelim. Biz öndeyiz aslında da ama bizim şeyimiz yok. Nasıl diğerler. Gizli Tesla'yı da buraya koyalım. Tamam. Şimdi o gizli Tesla orayı vurur. Tamam. Sen de orayı vur. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Tamam, çok güzel. Lan oraya gitme ya. Hadi gizli gizli Tesla. Şey diyorum, gizli Tesla XY. Şunu da attık mı? Alıyor muyuz? Gülüş atalım. Aldık galiba. Aldık. İşte bu. Savunma yaparak alıyoruz adamı ya. Daha ben ne diyeyim size. İşte bu. O bomba olmasaydı alamazdık. O yüzden iyi bir seçim yapıp değiştirdik. O altın sandıkta geldi, güzel. Oradaki sandığı da açalım. Şunu bir açalım. 2 tane ender kart çıkabilir. 8 saat sonra tamam. Şimdi altın çıktı, güzel. Ve 3 tane taş. Başka. Bana 7 tane seviye geldi. Param yok. Mesele orada. Para vermiyor. Tesla'ya 10 tane çüş. Ve ender kart 2 tane de ve yeni kart. Oo, iskelet ordusu güzel. Destansı kart. İkinci seviye yükseltebilirim artık onu. Bakayım kaç para istiyor. 400 istiyor. Gördüğünüz gibi yükseltecek o kadar şeyim var ki param yok ama. Mesele orada. Yani bunlar gördüğünüz gibi. Onlar hepsini yükseltebiliyorum. Ama param yok. İsterseniz videoyu da burada bitirelim. Çünkü gördüğünüz gibi adamları delirtmeyi başardık. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.